Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şahmaran filminin gala gecesinden Mert Ramazan Demir'den yepyeni video görüntüler geldi. Yeni gelen video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz.